Fire'ın bu bölümünde grafik harita açmayı göstereceğiz. Şimdi Solar Fire'da görmüş olduğunuz bu logo veya New butonunu tıklayarak yeni data, yeni grafik bilgisi girebileceğimiz, yani tarih bilgisi girerek olay haritası veya kişinin doğum anı haritasıyla ilgili açmak istediğimiz grafik ekran gelir. Şimdi bu bölümde kişinin adını veya olay anı olarak veya horary olarak da düşünebiliriz. İşte date yazan yere tarih bilgisini giriyoruz. Time yazan zamanı, işte kişinin doğum anı veya işte olay anı veya horary anı diyebiliriz veya şimdiki anını da alabiliriz. Place, şehir adı yazıyoruz buraya. Country strike, ülke adı otomatik olarak Türkiye oldu. Burada zaman dilimi ile ilgili şimdi şöyle bir şey var. Şu an hani zaman dilimimiz -3 olarak ama girdiğimiz yılda -2 olabilir bu. Buraya takılmayın. Veya elinizde bir liste varsa girdiğiniz yılın zaman işte -2 veya -3 zaman dilimi ile ilgili notlara da bakabilirsiniz elinizde ilgili. Burası da işte bulunan koordinatlarla ilgili. Burada işte bayan, erkek, horary sonu sorusu gibi belirtebilirsiniz kayıt tipini. Şimdi ev sistemine gelince burası çok genel bir konudur. Hani whole sign mı açacaksınız, Placidus mu açacaksınız veya bulunduğunuz lokasyonda Regiomontanus mu gibi ev sistemleri vardır. Bir de şöyle bir şey vardır. Burada işte Güneş birinci evde tekniği, Ay birinci evde, işte Jüpiter birinci evde gibi, Güney Ay düğümü birinci evde gibi böyle mesela Güney Ay düğümü birinci evde, şans noktası birinci evde. Yani bu şekilde görmek istediğimiz olay anı, yani olay anı veya grafik haritada haritayı, yani bazı sembolleri birinci ev denilen hesaplanmış haritada bu lokasyona çekebiliyoruz. Ben şimdilik sadece whole sign, işte klasik astrolojiye göre Tam ev burç sistemini seçiyorum burada. Zodyak tipinde de işte tropical, lahiri gibi farklı zodyak çeşitleri vardır. Burada tropical olarak bırakıyorum. Koordinat sistemine gelince, burada şimdi iki tane koordinat sistemi vardır. Bir dünya merkezli, iki güneş merkezli. Burası dünya merkezli olarak kalacak. Burada da işte kişinin doğum kaydıyla ilgili işte bir tam net o olmasıyla ilgili veya biyografisine göre açıyorum gibi. Burada veya bilinmiyor, doğum saati bilinmiyor gibi seçenekler de mevcuttur. Şimdi burada chart name yazan yerde yorumlar vardır. İşte buraya kısa kısa notlar düşebilirsiniz. Hani nasıl diyelim, hani teknik bir soruyla geldi. Kişi işte benim doğum tarihim bu, yükselen burcumu hesaplatmak istiyorum. Veya işte burada işte farklı ekstra eklemeniz gereken bir bilgi varsa burada ekleyebilirsiniz. Grafik haritada daha sonradan çıkar. Veya kişi burada Life Events bölümünde ekstra diğer tarihleri de girebilirsiniz. Burada işte Add New bölümü vardır. Kişi size der ki hani şöyle bir bilgi verir. İşte 1990 yılında evliliğimi yaptım. Adana'da yaptım. Bunu eklerim. Şuraya description konuyu belirtirim. Hani daha sonra burada veri tabanınızda elinizde bulunsun diye data. Add new derim. Burada işte ikinci çocuk. Pardon, ilk çocuk diyelim. İlk doğum. İşte bunu da şöyle tarihleri biraz farklı olsun. 1992 yılında İzmir'deydim. İzmir, işte mesela çocuğun adını belirttiyse Mert diyelim çocuğun ismine. Add new diyorum ama burada kesinlikle add new deyin. Eğer bu add new'e tıklamazsanız bir sonraki, yani aynı kaydın üstüne yazar. İşte burada edit new, şöyle şu haritanın üzerine geleyim. İlk doğuma edit comments, işte Buna şey diyebiliriz. Mesela o gün doğumla ilgili, mesela doğum yaparken ekstrem bir şey olmuştur. İşte hani der ki enfeksiyon kapmışım. Enfeksiyon kapmışım. O yüzden sezeryan ile alındı gibi, yani bu tarz ekstrem bir bilgi varsa onları da ekleyebilirsiniz. OK dediğimiz zaman tekrar buraya gelir ve tekrar tıkladığımızda olay anı burada şekillenebilir. Şimdi burada haritayı tekrar açıyorum burada. Grafik ekran açılır. Burada haritanın doğum tarihi ile ilgili eğer bir şeyi yanlış girdi isem, şimdi burada edit bölümü vardır. Buradan düzeltmeyi yaparım. Yani burada aynı haritanın farklı versiyonlarını da açabilirim. İşte Vedic'e göre. Orijinal haritayı bozmadan kopyala ve yenisini yarat. Orijinal haritayı da düzeltme yap. Yani diyelim burada bir tarihi yanlış girdim. İşte ayın 3'ü değil de 4'ü saat 14 imiş diye bir bilgi mesela düzeltme yaptı diyelim. Orijinal grafik haritayı bozmadan burada şeyi değiştirebiliyorum. Onun edit bölümüne geliyorum. Yine burada yorumlamalar, girdiğim yorumları görebiliyorum. Daha sonra burada işte hayat olayları veya ekstra yorumlar yaptıysam, kişi niye geldi veya ekstra bir soru sorduysa bunları buradan görebiliyorum. Şimdi Copy Edit Chart'ta aynı haritayı belki Whole Sign'da değil de işte Güney Ay düğümü birinci evde görmem gerekebilir öğrendiğim bilgilere göre veya Kuzey Ay düğümü birinci evde görmek istiyorumdur aynı haritanın. Buraya da işte bir isim yazalım. Melisa olsun. Kat 1 olarak buraya belirtiyorum. Kuzey Ay düğümü birinci ev olarak diğer haritayla karışmaması için. Hatta bunun da ismini Edit Chart Melisa Natal diyeyim. Bu şekilde düzeltme yapabiliyoruz. Şu ilk haritaydı.
Şimdi burada harita düzeltme, save to file ile bu kişiyi burada hani Solar Fire'ın veri tabanına ekleme. Create diyorum. Danışan. Danışan adlı bir klasör yaratıyorum. Aynı haritayı kaybetmemek için danışan klasörü burada seçtim. Buradan bu haritaları save to file, evet. Burada D harfine getireceğim. Pardon. Yanlış yere ekledim. Kopyasını eklemek istiyor musunuz? Danışanı seçiyorum. Seçiyorum. Ve tekrar ikinci haritayı da danışanı seçiyorum. Danışan klasörüne ekledim. Şurayı chart database'i buradan yeni açtığım harita olarak danışan diye seçersem burada görebilirim. Tabii burada iki kere kaydetmişim. Birisini silmem lazım. Seçili haritayı sil dedim. Evet. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ben burayı chart database'den görmek istediğim haritayı seçebilirim. Bu bölümden de yine hangi haritayı seçtiysem sadece